Hadi siz arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Bakın böyle bir yeni bir gemi aldık. Böyle oyundaki, oyundakıdan böyle bir yeni.
Evet. Arkadaşlar Erdem kendine yeni bir oyuncak almış.
Çok
Bu bir savaş gemisi.
değil mi? Evet.
Evet. Hadi neler varmış bakalım mı, gösterir misin bize?
Tamam bakayım. Böyle bir tane, böyle iki tane buraya takılan saç. Dönen saç.
Evet.
Burada da işte bu çıkıyor.
Bu bir savaş gemisi arkadaşlar.
Bu, burada da dönüş yap. Burada da çocuk. Burada da çocuk. Ondan sonra burada da yer.
Evet. Başka neleri var?
Burada da bir yer.
Buradakiler ne? Uçak mı?
Evet.
Aa, botu bile var bakın.
Evet.
Küçük bot.
Evet, şuraya inmek için.
Evet.
Böyle.
Vinç mi oradaki?
Evet, bin.
Aa, vinç de varmış.
Bak.
Bakayım onlar ne? Aa, savaşçılar bile var.
Evet.
Evet. Hadi burayı düzeltelim ama çok karışmış biliyor musun burası?
Evet, burada, burada tutuyorsunuz.
Şuraları biraz toplayalım.
Aslında kendimi doğru döndürmem gerekiyor.
Tamam. Dönder anneciğim, parçası.
Düştü.
Parçası yere düştü, onu alalım.
Durayım ben.
Sen nasıl istiyorsan öyle dönder, tamam mı?
Böyle.
Evet arkadaşlar, bu çok büyük bir gemi.
Ateş.
Erdem daha sonra da ne yapalım biliyor musun bununla?
Ne?
Arkadaşlar bu gemimizi havuzda yüzdürelim mi daha sonra?
Evet. Çok güzel fikir. İyi, iyi fikir düşündün anne.
<laughs> İyi fikir mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız?
Den, bu güzel, güzel, güzel bu.
İstiyor musunuz?
Güzel, güzel bu.
Evet, çünkü bu bir gemi Erdem, yüzer tabii ki.
Evet. Ana şapkı.
Bunu daha sonra havuzumuzu dolduralım. İçinde oyun oynayalım, gemimizi yüzdürelim.
Neyi? Hangisini?
Evet, şimdi burada ne var?
Neyi? İnsan düştü.
Aa, iki tane helikopter varmış. Biri büyük, biri küçük.
Evet.
Başka? Ee, uçakları da gösterir misin Erdem?
Dur ben oturayım.
Otur anneciğim. Burası nerede?
Burada da sonra yağda dinmek için.
Hmm, karaya gittiğinde arabaların inmesi için böyle bir yol arkadaşlar.
Aa, ama burada bir ne içtik?
Ne eksik?
Ma.
Ne eksik?
Dur alayım deyim odamdan.
Ne eksik söyle.
Say. Burada bir tank geldi.
Tank mı?
Evet.
Hmm, tamam al gel hadi getir.
O...
Tankı da varmış arkadaşlar.
Tamam.
Erdem gelene kadar biz biraz inceleyelim mi?
Şurada tank.
Tank.
Böyle
Şu ne? Ha, burada bir arabası varmış böyle. Sonra bir tane daha var arabası bu. Tank gibi kocaman bir jip. Savaş arabası bunlar. Sonra burada askerler var.
işte bu.
Aa, çok güzel. Bunları da dik koyalım.
İşte.
Hmm, o da tank mı?
Evet, burada tank.
Evet.
Bom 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 bom.
<laughs> Bomba. Sonra başka uçağını da gösterir misin? Uçaklarını göremedim ya.
Ufaklar da böyle.
Buradaki ne yapıyor?
Ufaklar.
Burada da savaşçı.
O, o.
Hmm, bomba atıyor bu da.
Evet, bu o da bomba atıyor.
Şöyle koyalım. Başka?
Bom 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 bom.
<laughs> Evet, öyle yapıyor.
Bunlar da böyle ısıyor.
İki tane de uçağı var. Helikopteri var. O ne? O da uçak. Arkadaşlar şuradaki büyük helikopter ve şuradaki uçak, bir de şuradaki tank bizim oyuncağımızdı. Ama buna koyduk değil mi Erdem?
Evet.
Aslında içinde yok arkadaşlar bunlar.
Evet.
Üçünü biz koyduk. Şuradaki uçakları da görebilir miyim? Göremedim onları ben. Uçakları. <gasps> Ay bu uçak çok güzel. Bir tane daha var. Kaç tane uçağı var? Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane uçak var arkadaşlar.
Kodepteyi bas koyar.
İki tane de helikopteri var. Şu askerleri şuraya dizelim mi Erdem?
Buradan aboniyor mu?
Olsun, şimdilik göstermek için buraya dizelim, tamam mı? Hepsini buraya getir. Ne kadar asker varmış bakalım. Evet. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Çok küçük bunlar ya. Elime alamıyorum. Şöyle bana doğru koy, tamam mı? Heh. Yönlerini bana doğru koy. Evet. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Küçücük askerler, küçük adamlar.
Evet.
Şöyle bana doğru koy. Evet, başka var mı? Burada bir tane daha şöyle koyalım.
Bu, bu durmuyor.
O durmuyor mu? Hmm. Dur bak onu. Aa, bu da dalgıç mıymış? Bu dalgıç arkadaşlar. Bakın.
Ondan durmuyor bu.
Evet. Onu şuraya koysan, sıkıştırsan durur mu acaba? Dur. Aa, durdu. <laughs> Neyse tamam, orada dursun o. Başka var mı? Şurada birkaç tane daha var. Onları da koyalım. Bir tane daha geldi. Bunlar silahları varmış elinde.
Evet, onların siyahları yanmış.
Evet.
Onların.
Şöyle biraz bu tarafa koyalım ki. Ay biri düştü ya. Bunlar çok küçük. Hemen düşüyorlar ya.
Aa!
Sıkıştı mı? Orada iki tane daha görüyorum Erdem. Biri uçağın altında kalmış. Evet. Onları da koyduk mu? Tamam.
Evet.
Vav, bir sürü oldu. Sayalım mı kaç tane?
Hmm, hmm, evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane savaşçı var burada. Evet. Bir de bunun gizli bölmesi mi vardı Erdem? Gizli bir bölmesi de var arkadaşlar bu geminin.
Doktor ya.
Neredeydi o? Gizli bölme. Ha?
Dok.
Dur şu şimdi şu tarafa söyledim tek şunu çıkardım.
Evet. Ha, burası da gizli bölme arkadaşlar. Gizli bir kutu var orada. Bu oyuncakların hepsini oraya toplayabiliriz değil mi Erdem?
Evet.
Evet, hadi uçağı uçuralım mı ya? Uçak uçuralım bir tane. Uçak geliyor. Fuu. <laughs> Evet, uçuruyor Erdem uçağımızı. Şimdi buraya gelsin, piste insin hadi. Piste iniyor, uçak piste iniyor.
Düştü.
Pisti açalım, pisti açalım. Piste çok dolu ya. Nasıl açacağız burayı? Dur şurayı boşaltalım şöyle.
Düştü, düştü.
Düşsün şöyle yere düşsün. Pisti açacağız. Pisti açalım, uçak geliyor. Pist açık. Wow, uçak indi. Yaşasın. Şimdi de başka bir uçak kalksın şimdi de.
Çok biraz
Şunu şunu kaldıralım yukarıya. Pisti açalım, pisti boşaltalım. Dur şunları çekelim buradan. Pisti boşaltalım. Fuu, öbür tarafa doğru kalksın Erdem. Bu, buradan o tarafa doğru götür. Buraya gel, buraya gel. Evet. Uçak kalkıyor. Fuu, uçuyor. <laughs> Uçağımız uçtu. Evet, böyle bir sürü uçaklar.
uçak dönüyor.
Daha dönüyor mu ya? Hadi piste gelsin artık uçak. Uçak piste geliyor. Pisti açalım. Pisti açalım.
Bom bom bom.
Savaştı ve geri geldi. <laughs> Evet, uçak piste indi. Oyunumuz bu kadardı. Arkadaşlar ne diyorduk Erdem?
Ama bunu düzenlememiş lazım.
Tamam, sonra düzenleriz biz onu. Hadi arkadaşlara ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaklaşmadan unutmayın. Sottukayın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.